Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Sosyal Bilgiler Ö A B T Fark Derslerinde çıkması muhtemel olan kuramcılar olarak nitelendirdiğimiz kişilerden oluşturduğumuz denememizin çözümünü yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, bu video sayesinde size üç netin sözünü verebiliyorum. Birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki soruda bize yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen antropolog aşağıdakilerden hangisidir? Biyolojide sınıflandırma esasını getirmiştir. Bütün canlıları bir cetvelde göstermiştir. Modern taksonominin kurucusu olarak sayılmaktadır. Hakkında bazı bilgiler verilen kişi daha önce sınavda bize çıkmış bir kişidir. Yine çıkması muhtemel olan bir kişi olduğu için sorumuzun doğru cevabı Carl Linnaeus ilk defa taksonomik e, sistemleşme dediğimiz sınıflandırmayı yapan kişidir. E, bu bilgi e, daha önce sınavlarda çıkmıştır. Yine farklı bir şekilde sorulabilir. Dikkat etmekte fayda var. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz felsefe alanında gelen bir soru. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen ilk çağ filozofu aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bilgilere baktığımız zaman ona göre ilk neden nicelik olarak sınırsız, nitelik olarak belirsiz olmalıdır. Sonsuz olan bu ilk neden aperiondur. Aperion ilk olarak birbirine karşıt olan sıcak ve soğuk ortaya çıkmıştır diyor. E, maddenin ilk kaynağını aperion olarak gören e, felsefeci, düşünür Anaximandros'tur ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Thales ne olarak görüyordu? Maddenin ilk kaynağını su olarak gören kişiydi. Bu iki isme dikkat edelim. Bunlar felsefede çıkabilir. Özellikle aperion kavramına da dikkat edelim. Ayrıca sorulabilir. Üçüncü soruda bize bin sekiz yüz seksen yedi yılında Baffin Adası'nda Eskimolar üzerinde yaptığı çalışmalar ile tanınan ve doğal çevre koşullarının zorlayıcı ya da belirleyici olmadığını ancak pekiştirici ya da kısıtlayıcı olabileceğini anladım diyerek tümevarım yöntemi ile arkeoloji bilimine katkı sağlayan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı Baffin Adası'nda Eskimolar hakkında yaptığı çalışmalarla tanınan Franz Boas, arkeoloji bilimine tümevarım yöntemini ekleyerek yeni bir çalışma stratejisi belirlemiştir. Yine çıkma ihtimali yüksektir. Dördüncü soruda bize akrabalığı antropolojinin temel ilgi haline getiren ilk antropolog aşağıdakilerden hangisidir? Akrabalık sistemlerini bulan ve e, işte Eskimo dediğimiz akrabalık sisteminin en fazla ayrıntının olduğu, Hawaii sistemi dediğimiz en, ayrı, en az ayrıntının olduğu, böyle buna benzer akrabalık sistemlerini e, antropoloğun ilgi alanına sokan kişi Lewis Henry Morgan'dır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Beşinci soruda bize antropolojide yapısal biçimi belirlemek için kafatası endisisini geliştiren bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Kafatası ölçümü var ya, yani bu endisi dediği işte belirli standartlar var. İşte altmış ile yetmiş arası olan Asya ırkına, mesela seksen ile seksen dört olan Orta Asya ırkına gibi böyle buna benzer bir çeşitleme yapan kişi arkadaşlar Andres Retzius adındaki bilim adamıdır. İlk defa kafatasçılığı ortaya koyan antropologtur. Altıncı soruda bize canlıların en ilkel düzeyde kendiliğinden oluştuğunu, doğanın gereksinimlere göre organların oluştuğunu belirterek transformizm adı verilen ilk evrim düşüncesini ortaya atan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Transformizm adı verilen bu düşünceyi ortaya atan e, antropolog, yani evrimci, teorisyen arkadaşlar Aristoteles'tir. E, transformizm kavramıyla bilinir. Dikkat edelim, iki kavramda, yani bu e, Aristoteles ismi de bu şekilde sorulabilir. Transformizm ilkesi de yine soru olarak gelebilir. Yedinci soruda bize siyasete katılma biçimlerini izleyici faaliyetler, daha zor olanları geçiş faaliyetler ve en zor eylemleri de gladyatör faaliyetler şeklinde sınıflandıran siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı Liebhart ilk defa siyaset, siyasete katılma biçimlerini sınıflandıran kişidir. Bu özellikleriyle ön plana çıkan e, önemli e, kişilerden birisidir. Yani ilk defa bu sınıflandırmayı yapan kişidir. Özellikle e, geçiş faaliyetlerini ayrı ayrı inceleyin. İşte oy kullanmanın hangi faaliyet türüne girdiğini, rozet kullanmanın hangi geçiş faaliyeti türüne ait olduğunu bilmekte fayda var. Bunlarla ilgili de yine siyaset bilimi denemelerimin içerisinde soru çözümü yapacağım. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Bu soru gelebilir. Yıldız koydum. Sekizinci soru bize uzlaşmacı, psikolojik ve duygusal aşırılıklardan kaçınan Apollon tipi kültür ile coşkulu ve romantik şiddete ve tehlikeye eğilimli Dionysak kültür tipini antropoloji bilimine kazandıran antropolog aşağıdakilerden hangisidir? Bakın hangi tip? Apollon tipi kültür ve Dionysak kültürü. Bu tip kültürlerin özelliklerini de bilin. Mesela coşkulu ve romantik olan e, Apollon tipi, Dionysak ise e, daha çok pardon e, Dionysak coşkulu ve romantik olan, e, duygusal ve psikolojik olan ise aşırılıklardan kaçılan Apollon tipi kültür. Sorumuzun doğru cevabı Ruth Fulton Benedict adındaki kadın arkeologtur, şey, antropologtur. Bu iki e, bilgi ayrıca sınavlarda çıkma ihtimali çok yüksektir. Apollon tipi kültür, Dionysos e, tipi kültür ve Ruth Benedict ismine dikkat edelim. Gelelim bir başka sorumuza. Antropoloji biliminin konusunun kültür olduğunu söyleyen ilk bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Bu da yine çıkma ihtimali çok yüksek olan bir isimdir. Sorumuzun doğru cevabı Edward Burnett Tylor adındaki antropologtur. İlk defa kültür e, bilimini e, antropolojinin içine sokan kişidir. onuncu soruda bize ilk madde şimdi olduğu gibi geçmişte de var olan ve her zaman yaşayacak olan logostur. Logos mantıktır, akıldır, düzendir, yasadır diyerek maddenin kaynağına ilişkin görüşünü ortaya koyan filozof aşağıdakilerden hangisidir? Yine logos kavramına dikkat edelim, mantık olduğunu bilelim. Bu kavramı ortaya atan ve bu e, düşünceyi de e, savunan kişi Parmenides adındaki ilk çağ filozofudur. on birinci soruda bize antropolojide veya bir kültürde anlamı ortaya çıkaran alt birimler arasındaki ilişkileri inceleyen yapısalcılık ekolünün kurucusu aşağıda verilen antropologlardan hangisidir? Yapısalcılık ekolünün kurucusu olan kişi arkadaşlar Claude Levi-Strauss adındaki antropolog ve sosyologtur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. on ikinci soruda bize yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen on dokuzuncu yüzyıl evrimci ekolünün en önemli temsilcisi olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci şey on dokuzuncu yüzyıl evrimci ekolü e, antropoloji alanında yeni e, çığır açmış bir ekoldür. Bu ekole baktığımız zaman toplumsal evrimi üç aşamada ele aldığını, yabanılık, barbarlık ve uygarlık evrimi olarak adlandırdığını, toplumların geçmişte olduğu gibi gelecekte de değişeceğini savunan e, antropoloğumuz arkadaşlar Lewis Henry Morgan adındaki antropologtur. E, sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Toplumu insan doğasının yarattığı bütünleşik ve işbirlikçi bir sistem olarak gören İngiliz işlevselciliğinin kurucusu olan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Brons, e, Bronislaw Malinowski İngiliz e, işlevselciliğin kurucusu olarak tanınan kişidir. Yine bu soruda beklediğim soru adaylarından birisidir iki bin yirmi bir yılı için. on dördüncü soruda bize yaptığı etnolojik çalışmalar sonucunda dinin ilk şeklinin tek tanrıcılık yani tevhid olduğunu ileri süren ve bu iddiasının kanıtlarını Tanrı Fikrinin Kökeni isimli eserinde açıklayan antropolog aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu düşünceyi ileri atan ve savunan kişi Wilhelm Schmidt adındaki e, antropologtur. Özellikle tek tanrı yani tevhid inancının e, ortaya çıkmasını savunan e, ve Tanrı Fikrinin Kökeni adlı e, eserin yazarı olan kişi William Schmidt'tir. Yine çıkma ihtimali yüksektir. on beşinci soruda bize yukarıda örnekte verilen ve insanın her şeyin ölçüsü olduğunu söyleyen ilk çağ filozofu aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki İstanbul'da bir ilkbahar gününde İstanbul'a Antalya'dan gelen birisi havanın soğuk olduğunu söylüyor. Erzurum'dan gelen birisinin ise havanın sıcak olduğunu belirtiyor. Aslında bu durum her iki insanın da doğruyu söylediğinin, çünkü doğru perspektife bakışa bağlıdır ve bu nedenle izafidir. Dolayısıyla da insan her şeyin ölçüsüdür anlayışı e, bu fikir doğrultusunda ortaya çıkmış bir kavramdır ve bu fikri savunan kişi Protagoras ismi ön plana çıkan filozoftur. Ee, yine e, bu kavramda felsefede çıkma ihtimali çok yüksek. on altıncı soruda bize kafa taslarını ölçerek insan cinsini kafatas, Kafkas, Malayalı, Habeş, Moğol ve Amerikan olmak üzere beş aileye ayırdı. bin yedi yüz yetmiş beşte yazdığı İnsan Türlerinin Doğuştan Değişkenlikleri Üzerine adlı kitabında insan türlerinin kafatasları ve iskeletleri üzerindeki ölçümlerinin sonuçlarını inceleyen antropolog aşağıdakilerden hangisidir? Burada Frederick Blumenbach ismi e, sınıflandırmayı yapan kişidir. Birkaç soru öncesinde görmüştünüz. O da e, kafatası enstitüsünü bulan, yani ölçülmesini bulan kişiydi. Bu da sınıflandırmasını yapan kişidir arkadaşlar. Tamamen karartılmış bir odadaki ufak ve sabit bir ışık kaynağının hareket ediyormuş gibi gözükmesi olarak gerçekleşen otokinetik etki deneyini gerçekleştiren bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal psikoloji alanında ön plana çıkan ve bu deney otokinetik etki deneyi ile ön plana çıkan isim Muzaffer Şerif'tir. Kendisi Ege bölgesinden çıkmış bir kahramanımızdır. Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal psikoloji alanında yapmış olduğu e, otokinetik etki deneyiyle sosyal psikolojiye e, bu deney statüsünü kazandırmıştır. on sekizinci soruda ayna benlik kuramını geliştiren toplum bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru beklediğim sorulardan birisidir yine. Ayna benlik kişinin kendisini diğer insanların algıladığı şekilde algılamasıdır. İletişimde bulunduğu kişilerin bireyi nasıl yansıttığını ve değerlendirdiğini ortaya koyan şey ayna benlik kavramı olarak adlandırılır. Bu ayna benlik kavramı yine tek başına soru olarak da çıkabilir. Yine bunu ortaya atan, bunu geliştiren kişiyi de bilmekte fayda var. Sorumuzun doğru cevabı Charles Cooley adındaki bilim insanıdır. Ayna benlik kuramını ortaya çıkaran psikologdur.
on dokuzuncu soruda bize yukarıdaki paragrafta felsefi görüşleri verilen felsefeci aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi güçtür sözüyle var olan tüm bilgi anlayışının bir kenara itip bilimlerin ve bilginin yeniden baş, yeni baştan yapılması, yapılanması gerektiğini söyler. Eleştirinin merkezde skolastik düşüncenin odağında olan Aristoteles vardı. Yani Aristoteles'i e, eleştiriyor. Aristoteles'in önce neyin doğru olduğunu karar verip sonra deney yaparak bilgiye ulaştığı tümden gelim yöntemine karşı tümevarım yöntemini koymuştur. Bu e, tümevarım yöntemini ortaya çıkaran kişi Franz Bacon'dır. Franz Bacon e, tümevarım yöntemiyle özdeşleşmiş kişidir. yirminci soruda bize dış dünyanın ancak bize ancak bu dünyada hakkındaki bilim, bilincimizle anlamlı olduğu varsayımına dayanan, insan bilincinin işleyişiyle ilgilenen ve insanların içinde yaşadıkları dünyayı yorumlama yollarını incelemeye çalışan bir felsefi yaklaşım olan fenomenoloji kavramını ortaya koyan toplum bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Fenomenoloji görüngü bilim olarak da adlandırılan bilimdir ve bu e, isim ise Edmund Husserl'dir arkadaşlar. Ön plana çıkan isimdir. Fenomenoloji kavramını e, felsefenin konusu haline getiren kişidir. yirmi birinci soruda bize sosyal psikoloji bireylerin davranış, duygu ve düşüncelerinin başkalarının gerçek hayal edilen veya ima edilen varlığından nasıl etkilendiğinin bilimsel yollarla araştırılmasıdır şeklinde tanımlayan psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Bu tanım sosyal psikoloji kavramının genel geçer en önemli tanımlarından birisidir ve bu tanımı sosyal psikolojiye kazandıran kişi Gordon Allport'tur. Özellikle bu iki bilgiye dikkat edelim, tanımlamaya ve Gordon Allport ismine. yirmi ikinci soruda bize geniş kitlelerin neden, nasıl ve ne zaman birlikte davrandığını anlamak için geliştirilen kitle psikolojisi yaklaşımının önde gelen temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Kitle psikolojisi kavramı yine çıkabilir. Bu kavramı ortaya atan düşünürümüz, sosyal psikologumuz Gustave Le Bon isimdeki sosyal psikologdur. Üyeler arasındaki ilişkinin niceliği, niteliğine göre grupları birincil gruplar ve ikincil gruplar diye ikiye ayıran sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Bu sınıflandırmayı yapan kişi Cooley adındaki e, bilim insanıdır. Bu e, sınıflamayı da bilin. Birincil ve ikincil e, gruplama türlerini Instagram hesabımda bununla ilgili detaylı not bıraktım görsel olarak, ona da bakabilirsiniz.
yirmi dördüncü soruda bize bin dokuz yüz yirmi dört yılında yayınladığı Sosyal Psikolojiye Giriş kitabında deneysel davranış yaklaşımla bireyselcilik kavramını ilk defa kullanan ve davranışçı ekolünü sosyal psikolojiye taşıyan sosyal psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, bireyselcilik kavramını ilk defa kullanmış ve davranışçı ekolü sosyal psikolojiye taşıyan kişi e, Floyd Allport adındaki sosyal psikoloji alanında yapılan çalışmalarıyla tanınan psikologtur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. yirmi beşinci soruda bize sosyal psikolojiye bilişsel çelişki ve sosyal kimlik kuramını kazandıran psikolog aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı, bu iki kavramı bilelim. Bilişsel çelişki ve sosyal kimlik kuramını ikisini de ortaya atan, ikisini de geliştiren kişi Festinger'dir arkadaşlar. Festinger bilişsel çelişki kuramı deyince aklımıza gelecek ilk kişidir. Ee, ve sosyal kimlik kuramı ile ilgili çalışmalar yapan ve onu kazandıran kişidir. Bilişsel çelişkinin kavramını buraya koydum. Videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Ee, yirmi altıncı soruda bize siyaset bilimine dair görüşleri verilen siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Ona göre siyaset kişinin diğer kişiler üzerinde egemenlik kurmasıdır. Dolayısıyla siyasetin temelinde egemenlik ve itaat ilişkisi bulunmaktadır. İktidar sadece şiddet ve cebir üzerine kurulmaz. Aynı zamanda meşruluğunu yönetilenlere kabul ettirilmesi zorunludur. Bu meşruluk kavramını siyaset bilimine, siyasete kazandıran kişi Max Weber'dir. Otoriteye dayalı siyaset anlayışını reddediyor. Yani dayatmacı olan bir siyaseti reddediyor. İlk defa neyden de bahsediyordu aynı zamanda? E, yasama, yürütme, yargı fikrinin e, ayrı olmasından bahsediyordu. yirmi yedinci soruda bize sosyal psikolojinin bireylerin bilişsel süreçlerden çok sosyal biliş süreçlerine önem verilmesi gerektiğini eleştirisiyle geliştirdiği teorik bir yaklaşım olan sosyal temsiller kuramının kurucusu olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal temsiller kuramı önemli bir kuram arkadaşlar. Bu da çıkma ihtimali yüksek bir sorudur. Sorumuzun doğru cevabı Sergei Moscovici adındaki sosyal psikologtur. Sosyal temsiller kuramının kurucusudur. Atıf kuramının öncüsü olan psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi atıf kuramına bakalım. Kendimizin ve başkalarının davranışlarına temel olarak iki şekilde açıklarız. Davranışın nedenini, davranışını yapan kişiliğinin arzu ya da ihtiyaçlarına atfederiz. Bu atıflara kişisel atıflar ya da içsel atıflar denir. İçsel atıf davranışı bireyin kişiliği, arzuları ya da ihtiyaçları ile açıklar. İkinci olarak da davranışı ortamdaki bir takım faktörlerle algılarız. Bu atıflara durumsal ya da dışsal atıflar denir. Dışsal atıf davranışın bireyin dışındaki çevresel koşullarla açıklanması olarak tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı Fritz Heider atıf kuramının önde gelen temsilcisidir ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu da yine sosyal psikoloji alanında çıkması muhtemel olan e, iki bin yirmi bir yılındaki isimlerden birisidir. yirmi dokuzuncu soruda bize kişilerin şahsi görüş, düşünce ve vicdanlarına rağmen otoritenin emirlerini yerine getirmeye olanak yatkınlıklarını analiz etmek amacıyla gerçekleşen otoriteye itaat deneyi gerçekleştiren sosyal psikolojinin öncü ismi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, otoriteye itaat deneyi ile tanınan kişi Stanley Milgram'dır. Otoriteye itaat deneyi ile bilinir. Bu deneyi e, sosyal psikoloji derslerinde görmüştürsünüz. Bu konuyla ilgili sosyal psikoloji e, soru çözüm videosunu e, kartlar kısmına bırakacağım. O konuda detaylı olarak açıkladım. Oradan ulaşabilirsiniz. otuzuncu soruda bize bireyin etrafındakiler ağız birliği içerisinde gözle görülür bir biçimde yanlış cevap verirse ortamda diğerlerini gözlemleyen birey de çeşitli motivasyonlarla onlara uyum göstererek doğrusunu bildiği halde yanlış cevabı ver, verme eğilimi gösterdiği uyum deneyi ile tanınan psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Yani burada kişiyi diğer çevresel koşulları ve çevrede bulunan kişilerin etkilediği uyum deneyi ile tanınan kişi Solomon Asch adındaki sosyal psikologdur. otuz birinci soruda bize grupları büyüklük, amaç ve duygusal yoğunluk üzerlerine göre cemaat ve cemiyet olarak ikiye ayıran sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Yine sosyoloji alanında çıkması muhtemel olan e, isimlerin başında yer alır. Denemelerde oldukça fazla çıkar. Ferdinand e, Tönnies cemiyet ve cemaat olarak grupları ayıran kişidir. otuz ikinci soruda bize hakkında bazı bilgiler verilen sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, sosyoloji kavramını ilk kez kullanmıştır. Sosyolojinin kurucusu olarak kabul edilir. Pozitif Felsefe Dersleri adlı eserinde sosyolojiye bilimler arasında yer vermiş, sosyolojinin ilke ve yöntemlerini belirlemiştir. Bu üç madde yine e, öncül olarak çıkabilir. Sorumuzun doğru cevabı Auguste Comte'dur. Sosyoloji bilimini ilk defa kullanan, sosyolojinin kurucusu kabul edilen kişidir. Demokrasi iktidarın şiddete başvurmaksızın el değiştirmesine imkan veren kurumların korunması olarak tanımlayan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Bu gerçekten zor bir e, soru ama e, inşallah çıkmaz sınavda. Çıkarsa da artık yapabileceğiniz bir soru oldu. Sorumuzun doğru cevabı Karl Popper'dır. Karl Popper demokrasiyi iktidarın şiddete başvurmaksızın el değiştirmesine imkan veren kurumların korunması olarak görüyor ve bu tanımlamasıyla demokrasiye yeni bir soluk getirmiş kişidir.
Hakkında bazı bilgiler verilen sosyolog kimdir diye sorduk. Avrupa işçi aileleri üzerinde araştırmalar yapmıştır. Gruplar üzerine yaptığı alan araştırmasıyla mikrososyolojiyi temsil etmiştir. Monografi metodunu sosyolojiye kazandırmıştır. Bu kavramıyla zaten daha önce denemelerde çıkmıştır. Sorumuzun doğru cevabı George Simmel adındaki kişi, pardon özür dilerim, e, Lep, e, Lepay olacak arkadaşlar. Çok özür dilerim. E, kafam karıştı. Leplay e, monografi metodunu e, sosyal sosyolojiye kazandıran kişidir. E, şu D şıkkını siliyorum arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A olacak. E, geçelim bir diğer soruya. Siyaset e, siyaseti kamuyu ilgilendiren sorunlarda kendi tercihlerini kabul ettirmek, bu tercihleri uygulatmak, başkalarının tercihlerinin gerçekleştirmesini engellemek üzere çeşitli e, aktörlerin yürüttükleri bir mücadeledir şeklinde tanımlayan siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, bu şekilde bir tanımlama yapan siyaset bilimine e, kişi Van Dijk'tir arkadaşlar. Van Dijk'ın bu tanımlaması da yine zor olan bir e, tanımlamadır. Ama Açık Öğretim Fakültesi'nde çıkmış bir soru tipidir. otuz altıncı soruda bize yine bizde daha önce sorulmuş bir soru. Amerika'da Demokrasi adlı meşhur kitabında ekonomik gelişme ile siyasal yapılar arasındaki ilişkileri, Amerikan toplumunun özelliklerini ve Avrupa toplumlarına kıyasla farklılıklarını karşılaştırmalı olarak ele almış ve bununla karşılaştırmalı siyaset biliminin önemli bir örneğini ortaya koymuş. Siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu çıkmış bir soru, yani yüzde doksan oranında benzer bir soru. Amerika'da Demokrasi adlı kitabın yazarı Tocqueville'dir. Sosyal bilgilerde e, çıkmış bir sorudur. Ama e, bunu e, koydum çünkü şu karşılaştırmalı siyaset biliminin ön, e, hangi eserdir diye sorabilirler. Amerika'da Demokrasi karşılaştırmalı siyaset biliminin önde gelen eserleri arasında yer alıyor. otuz yedinci soruda bize ideal devlete ilişkin görüşlerini anlattığı ütopik eserde muhtelif insanların bir araya gelmelerinden topluluk oluştuğunu, bunların kamil ve eksik topluluklar olduklarını, kamil olanların büyük ve orta ve küçük olmak üzere üç kısıma ayrıldıklarını belirten düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Kamil topluluk kavramıyla ideal devlet anlayışını ön plana çıkaran kişi e, Farabi'dir arkadaşlar. Farabi bu tanımlamasıyla ön plana çıkan kişidir. Ortaya koyduğu asabiyet teorisi ile bedevilik ve hadarelik halleri arasındaki dinamizmi inceleyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bedevilik nedir, hadarelik nedir? Bunlar tarihte de çıkma ihtimali yüksektir. Bedevilik, Arabistan Yarımadası'nda köylerde yaşayan, e, deve ticaretiyle uğraşan kişilere bedevilik adı veriyor. Hadari ise Arap toplumunda şehirde yaşayan şehirlilere verilen isimdir. Bu iki e, kişiyi asabiyet teorisiyle ortaya koyan e, ve bu dinamizmi inceleyen kişi arkadaşlar İbni Haldun adındaki e, gezgin olarak da bilinen siyaset bilimci, aynı zamanda sosyolog e, olarak adlandırılan kişidir. otuz dokuzuncu soruda bize siyasal sistemin toplumsal alana müdahale etmesiyle birlikte insanların yönetime karşı duyduğu hoşnutsuzluğa ve güvensizliğe işaret etmesini meşruiyet krizi kavramı ile ifade eden siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu meşruiyet krizi daha önceki yıllarda e, çıkmadı ama A Ö F kitaplarında çokça bahsedilen ve e, yine bence bu soru çıkar yani. Bir gün muhakkak çıkacak bu soru. Sorumuzun doğru cevabı Jürgen Habermas adındaki e, bu kavramı siyaset bilimine tanıtan meşru, meşruiyet krizinin ilk defa kullanan kişidir. Evet, gelelim son soruya. Yukarıda hakkında e, de, demokrasi hakkında görüşleri verilen siyaset bilimci aşağıdakilerden hangisidir? Siyasal katılmanın en iyi e, bilme, bilinen şekli oy vermektir. Siyasal katılımın ilgi, önemseme, bilgi ve eylem olmak üzere birbirini izleyen dört ayrı düzeyi bulunmaktadır. Bu da bu şekilde de e, sorulabilir. Bakın bu da yine soru olarak gelebilir. Klasik toplumlarda ayırt etmek üzere poliarşi terimini icat eden kişidir. Ve bu sorumuzun doğru cevabı daha önce denemelerde çözmüştürsünüz. Robert Dahl'dır. Robert Dahl e, poliarşi kavramını, e, terimini icat eden kişidir. Ama burada bence soru olarak gelebilecek madde şudur. Siyasal katılımın e, dört ayrı düzeyini e, sorabilirler. İlgi, önemseme, bilgi ve eylem olmak üzere dört ayrı düzeyden oluşuyor. Bu kavrama da dikkat edelim. Soru olarak gelebilir. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca sorularla ilgili görüşlerinizi, ola ki yanlış yapmışızdır, yani hatamız olabilir. Onları da yorum kısmına belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.